Hep yeni hep ileri.
Kırmızı kalem var mı? Bursa mevcut belediye başkanımız Ali Nur Aktaş'la yola devam ediyoruz.
Evet. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız, yeniden başkan adayımız Ali Nur Aktaş. Bursa İl Başkanımızı, Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı ve milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz. Ayrıca Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın İl Başkanı'nı sahneye davet ediyoruz.
Biz bir araya gelelim, sen ben yok, hep biz diyelim, yeniden en güçlü olsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri.
Türkiye Yüzyılı şehirleri için hazır ve kararlıyız, işte Bursa.
Çok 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 sevelim, o titreten gücünü, uzun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti.